Kimlerim sağlam değil, ağzımdan çıkan söz bir tek beni bağlar. Uzaklara darmalar, gözlerimde damlalar. İnsanlara kanmakta hayli sorunluyum. Bok gibi oldu. Hepinize selamlar. Şu an saat akşam 8. Şu kısmı bir saat içinde halledip uyuyacağım. Bitirince de gösteririm yaptım diye. Sonra sahura kalkacağım. Sahurda devam edecek video. Valla şurada 15 soru kaldı. Tam anlamadım. O yüzden bir uyuyayım. Kafam toparlansın. Sonra devam. Evet, şu anda saat 9.30 oldu ve ben sahurdan beri uyanık olmama rağmen 8,5 saat çalışabildim. Bu saatlerim de bu şekilde. 2,5 saat AYT kimyada hız bitti. 3 saat 40 dakikasında apotemiden sorular çözdüm türevle alakalı. 2,5 saatte de ekstremuma geçtim ve orijinalin sarı testlerinden çözdüm. Ufak ufak göstereyim yani, çok bir şey yok. Önce şurada bir test vardı, onu çözdük. Tekrar amaçlı enerjiden bir yeşil test. Burada gördüğünüz mavili işaretlenmiş sorularımın eksiklerine baktım ve buradaki sarıyla işaretlenmiş testleri çözdüm. Bu türev fasikülünde üşenip çözmediğim bir limit kısmı vardı. Oraya ufaktan bir girdim ama muhtemelen yarım <laughs> bıraktım. Sonra bu kısımda üstteki yazan numaralı soruları teker teker tekrar ettikten sonra buradaki sarılı işaretlenmiş testleri çözdüm. Burada çok bir şey yapmadım ama ekstremuma başladım. Bence şu sayfa çok tatlı duruyor. Burada da bütün siyahla işaretlenmiş testleri çözdüm. Bakalım ne kadar varsa artık. Burada bir eksik mi var? Benim mi gözüm şey yaptı? Yok, eksik yok. Sıkıntı yok. Ya bence çok bir şey yapmadım. Yani sahurdan beri uyanığım çünkü, anladın mı? Neyse, yarın daha iyi olacak da yarın video çeker miyim bilmiyorum yani. Benim <laughs> uykum var çünkü. Bay bay.